Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Elif'le ne yapacağız?
Yemek yapacağız.
Ne yapıyoruz biz şimdi? Krep.
Ee, krep,
Krep yapıyoruz Elif'le beraber. Malzemelerimizi söyle bakalım.
yumurta, süt
Evet. Evet.
ve un,
Evet. Bunlar ne?
peynir, maydanoz ve kaşıklar, çatal.
Evet. Evet. Başlıyoruz o zaman.
Annem bak, senin elindeki kedi var.
Evet, benim üzerimde kedi var. Sütümüzü dök bakalım.
Sütümüzden başlayalım.
Hı hı.
<laughs>
Evet, sütümüz tamam. Elif'in elleri yine süt oldu her zamanki gibi. Hemen silelim ellerimizi. Gel bakalım.
Yine temizlik zamanı arkadaşlar.
<laughs> Evet, hep süt oluyor senin ellerin ya.
Bak şurası değil ama
Tamam, burayı da sildik. Hadi bakalım. Al çatalımızı, birazcık karıştır bakalım bunu. Yumurtasını da karıştır. Yumurtanın ortasına batır bakalım. Evet, şimdi çırp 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 çırp. Evet, çok güzel çırpıyoruz. İçine birazcık da tuz atacaktık, unuttuk. Tuzunu at bakalım.
annem,
Kaşığı, çatalı bırakabilirsin. Evet. Bakayım ne kadar atıyorsun. Oo, çok oldu bu. Evet, bu kadar tuz da yeterli. Tamam. Karıştır bakalım güzelce. Karıştır, karıştır, karıştır. Güzelce karıştı mı? Elif kendine kahvaltılık krep hazırlıyor. Evet, güzelce karışmış. Şimdi bunları dökebiliriz. Maydanozumuzu ve peynirimizi dökelim.
ben de sana yardımcı oluyorum.
Tabii ki.
Ay.
Ne oldu? Maydanozlar eline yapıştı. <laughs> Tamam.
Annem peçeteyi verir misin?
Ne oldu? Tamam, bittikten sonra ellerimizi yıkarız zaten. Karıştır, karıştır, karıştır. Oo, çok güzel oldu. Şimdi ununu da koyabilirsin. Şu tarafa koyayım, bu elinle koy. Hı. Koy bakalım bir kaşık. Evet, bir kaşık daha koy bakalım. Bir kaşık daha koy bakalım. Karıştır.
Bir tane daha mı? Tamam, bu kadar yeter. Şimdi karıştıralım. Ben mi karıştıracağım? Hemen karıştırayım. Bakalım daha un istiyor mu? Hemen bakalım.
Tamam.
Evet, birazcık daha un koyabiliriz bence buna.
Şimdi kucağına alıyorum.
Al bakalım kocaman.
Bakın arkadaşlar.
Kocaman. Doldur bakalım içine. Wow. Bakalım olmuş mu? Dur bakalım. Hemen bakıyoruz, bakıyoruz. Birazcık daha koyabilirsin Elifciğim. Oy, o kadarcık, birazcık değil. Bir kaşık daha koy bakalım. Hayır, bir kaşık daha koy bakalım. Böyle çok az oluyor. Böyle olmuyor. <gasps> Bu ne? Ne yapıyorsun? Kaşıkla koy bakalım bir kaşık daha. Bir kaşık daha koy. Elif, yaramaz Elif. Elif yine hemen cıvıttı. Elif yine cıvıttı. Koy bakayım o elini bir kaşık daha. Koy koy koy. Elif. Yaramaz Elif. Yaramaz Elif. Kaşıkla koy. Bir sefer kaşıkla koy. Hadi bakalım. Yaramaz Elif. Kaşıkla koy bakalım bir tane daha. Bir tane elinde, bir tane de kaşıkla koy bakalım. Tamam, bu elle işimiz bitti artık. Bir kaşık koyalım. Beraber. Evet. Tamam, artık onunla işimiz bitti. Yoksa Elif'ten kurtulamayacağız arkadaşlar. <laughs> Karıştıralım bunu. Hayır. Karıştıralım, karıştıralım. Ay. <laughs> Çok uzağa gitti onlar. Hadi daha kahvaltını hazırlamadık senin. Ay Elif. Ne yaptın Elif? Her yeri batırdın. Ellerini de batırdın. Eyvah. Ve krebimizin içi hazır arkadaşlar. Böyle bir şey olacak. Şimdi bunu pişireceğiz.
Anne.
Hayır, onunla işimiz bitti.
Anne.
Ne? Her yeri batırdın zaten. Ne anne? Yapma, tamam. Tamam. Şimdi pişirme zamanı. Birazcık yağ koyalım. Şimdi ısınmasını bekleyelim. Elif sen ne yapıyorsun Elif ya? Elif her yerleri batırdı arkadaşlar.
Elleri batırıyorum arkadaşlar.
Her yeri batırıyorsun Elif, her yeri. Ve kuduruk Elif yine geldi. Bunu da yapmayacağım. Oy.
Hadi oradan. Hadi oradan. Nerede çatal? Hah, buradaymış. Tamam, şimdi ısındı. Kız. Evet, şimdi ısındı arkadaşlar. Hemen ilk krebimizi yapıyoruz. Birazını döküyoruz. Ve güzelce yerleştiriyoruz. Birazcık daha. Yapma, yapma.
Anne, onu bana ver.
Şimdi iki tarafını da arkalı önlü pişireceğiz. Sonra da kreplerimiz hazır.
No.
Hayır.
No.
Hayır.
No.
<laughs> Bunu onun içine sokmayacağız Elif Hanım. <laughs> Aa, yakaladın. Onun içine sokmayacaktık onu Elif. İnanmıyorum. Dur, ver çatalı bana.
Arkadaşlar.
Yaramaz Elif. Bütün mutfağı batırdın. Bütün mutfağı batırdın yaramaz Elif. İşte krebimiz hazır. Şimdi tabağımıza çıkartalım. Elif'in krebi hazır oldu. İşte burada. Elif krebi çok sever. Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Kanalımızı, videomuzu beğendiyseniz
İseniz kanalımıza abone olmayı.
hoşça kalın.
Görüşürüz.